Kayseri'de özel harekat destekli beş yüz personelin katılımıyla en büyük kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirildi. elli beş adrese eş zamanlı yapılan operasyonda otuz bir zehir taciri yakalandı. Şüpheli şahıslar ekiplerce beş buçuk ay takip edilirken bu süre içerisinde yüz kırk yedi kilo uyuşturucu madde, on bir bin beş yüz altmış adet sentetik hap, iki bin yüz doksan iki hap, yirmi sekiz tabanca ve kırk sekiz mermi, bir adet tüfek ve on dört kartuş, üç adet telefon, üç adet alüminyum folyo, yüz dolar ve elli bir bin dört yüz altmış lira ele geçirildi. Yakalanan şahıslar işlemleri yapılmak üzere emniyete götürülürken bulunan materyallere de el konuldu.
Araya bir açabilir miyiz? Arabalara.